Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hali, hal bahsi arkadaşlar. Babul hali, hal bahsi. Ve huve, hal nedir arkadaşlar? Vasfun, bir vasıftır. Fadlatun, fazladır. Yani kelamda bir umde değildir. Yaka'u fi cevabi keyfe, keyfe edatının cevabında vaki ol, olur olan bir şeydir. Ke örneğimiz darabtu el-lissa, ben hırsızı dövdüm. Keyfe mektufen, yani bağlı olduğu halde ben hırsızı dövdüm. Darebe fiil, tu fail, el-lissa mef'ulu bihi arkadaşlar. Mektufen de bu lıssın neyi arkadaşlar? Hırsızın halidir. <clears throat> Tabi hal failden de gelebilir, mefulden de gele, gelebilir, ikisinden de olabilir. Lemma inteha el kelamu alel mef'ulati, ne zaman ki mef'uller üzerinde kelam nihayete erdi arkadaşlar. Şer'atu fil kelami ala bakiyetil mensubati. <clears throat> Şer'atu başladım, fil kelami, kelama, tamam mı? Ee, alel neye başladım? Yasin şuna dur bir resim göndereyim. Falan dedim. Devam et. Ders olduğunu bilsin de. Aramasın ben şimdi. Geçtik mi Yasin orayı? Pardon. Oldu mu? Ee, şeratu fil kelami, kelama başladım. Ala bakiyetil mensubati, diğer mensup olan mamullere, onlardan bahsedeceğim diyor. Feminha el halu, o diğer mensup olan kelimelerden birisi de haldir. Ve huve ibaretun, o neden ibarettir arkadaşlar? Amma ictema fihi selâsetu şurutin. <clears throat> Kendisinde üç şart olması lazım. Ehaduha, yani bir kelimenin hal olabilmesi için arkadaşlar üç şart diyor olması lazım. İbn Hişam rahmetullahi aleyhi. En yekune vasfen, bir defa müştak bir kelime olacak. Vasıf olacak. <clears throat> Ve thani en yekune fadleten, ikincisi kelamda rükün olmayacak. Ve thalisu en yekune salihan lil vuku'i fi cevabi keyfe. Üçüncüsü de arkadaşlar keyfenin cevabına E, daha doğrusu keyfe ile sorulan soruya cevap olabilecek olması gerekiyor. Ve zâlike ki kavlike, bu da senin şu sözünde olduğu gibi darabtu ellisse mektufen de olduğu gibi. İrad, iradatun ala ta'rifil hali vel cevabi anha. Tabi bu tarif üzerine bir takım e, sorular e, yönelir ve o soruları da arkadaşlar cevaplar verilir. Peki yani soru ve cevap yaparsak fein kulte, İbn Hişam diyor ki eğer sen dersen ki yeridu ala zikril vasfi, yani sen vasıf kelimesini kullandın yukarıda, bunun üzerine şöyle bir soru sorulabilir. Nahvu kavlihi teala fenfiru subatin, yani subat kelimesi burada haldir. Halbuki vasıfta değildir. Böyle olan yerlerde arkadaşlar tevil ediyoruz diyecek. Fe inne subatin kelimesi halun, haldir. Ve leyse bi vasfin, halbuki muştak bir kelime değildir. Ve ala zikril fadlati, cevap verecek arkadaşlar buna. Peki fazla olması gerekir. Yani kelimede umde olmaması lazım dedin. Nahvu kavli teala, ona da şu e, ayeti kerime arız oluyor, yani problem oluyor, işgal oluyor. Ve la temşi fil ardi marahan. Marahan kelimesi haldir. Halbuki püf nokta orasıdır arkadaşlar. Yani yerde yürürken böyle e, kibirli bir halde yürüme, böbürlenerek yürüme. Ve kavli şair, mesela şairin şu sözü arkadaşlar. Leyse men mate festeraha bi meyyitin, bi meyyitin diyor. Şair diyor ki kardeşim diyor, ölüp de rahat, yani ruhunu teslim edip de rahatlayan kişi ölü o değildir. Ona ölü denilmez. İnnemel meytu yahut da meyyitul ahyai, asıl ölü diri olan ölüdür. İnnemel meytu men yaişu keiben kasifen kasifen baluhu kaliler recai. Ancak ölü kimdir? Men yaişu keiben, böyle e, keib alt, aşağıda ne diyor Yasin? Keyip kelimesinin manasını tam farklı bir şey söylemeyelim. Gördün mü keybi?
Evet, keib, ah dur, dur orada bir yerde gördüm Yasin. Keib hazinen yani böyle mahzun olan, kasifen baluhu erade bi el mutagayyirul hal yani böyle mahzun, sürekli böyle ha, karamsar, böyle halden hale psikolojisi yerinde olmayan ölü odur diyor. E, artı bir de galilur reca yani bir galiler reca yani böyle bir beklentisi olmayan kişi asıl ölü budur diyor adam. Fe innehu lev esqata marahan ve keiben fesedel mana. Yani bunlar bu kelimeler haldir. Normalde arkadaşlar rükün değildir kelamda ama bunlar olmasa mana bozulur diyor. Feyyebtulu kevnul hali fadleten. Ya halbuki fazla olması gerekir demiştin. E, sanki burada mana bakımında fazla değil de bir rukun gibi algılanıyorlar. Ve ala zikril vuku'i fi cevabi keyfe, bir de keyfenin cevabında vaki olacak demiştik. Nahvu kavli teala ve la ta'thav fil ardı müfsidine. Müfsidine kelimesi haldir arkadaşlar. Normalde bu da keyfenin cevabında vaki olmaz. Yani bizim e, normalde İbn Hişam üç tane arkadaşlar şart koştu ama her yerde bu şartların geçerli olması da şart değildir. Yani bazen Arapçadır bu, büyük, geniş bir dildir arkadaşlar, lugattır. Bunun mutlaka şazları veyahut da işte muterazası vardır, itiraz. Kultu sübatin kelimesi fi mana muteferrikine onunla te, yani e, camit bir kelimedir ama müştak bir kelime ile o manada olan müştak bir kelime takdir ediyoruz. Fevve vasfun takdiren, takdiren e, muteferrikine kelimesi müştak bir kelimedir. Vel muradu bil fadleti fazladan maksat ma yaka'u ba'de evet ma yaka'u ba'de tamamil cümleti yani cümle tam olduktan sonra vaki olur demektir. La şu mana değildir. Ma yesihu el istigna'u anhu. Yani e, mana bakımında kendisine e, ihtiyaç yoktur, olması da olur gibi değil. Yani fazladır ne demek yani? Kelam tam olduktan sonra, müsned müsnedi ileyhi aldıktan sonra, fiil failini aldıktan sonra gelir. Vel haddu el mezkuru lil hali el mübeyyineti la el müekkideti diyor. Buradaki halde hangi hal için biz e, tarifi zikrettik? Hali mübeyyine için tarifi zikrettik. Hali müekkide için değil diyor arkadaşlar.
Peki. Buradan kalalım Yasin.
Olur Selam.
Peki.